Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda yine spiritüel okumaların astrolojik karşılıklarını yapmaya çalışacağız. Ben biliyorsunuz bir süredir Aivanhov okumaları başlığı altında bazı spiritüel okumalar yapıp bunların astrolojik karşılıklarını anlatıyorum. Bu videomuzda gene öyle bir şey yapacağız. Ve konumuz içerisinde de Plüto ve Güneş ilişkisini incelemiş olacağız. Aslında Zodyak'ın bütün bölümlerini ya da bütün gezegenler hakkında aslında bir okumanın içerisine denk geliyoruz ama ben özellikle bir yere spesifik bir vurgu yapmak için de o gezegen güçlerini seçiyorum. Üstad fiziksel, astral ve zihinsel bedenlerimizin yenilenmesi konusunda bir pasaj var önümde bununla alakalı Üstad'ın konuşması. Bunun içerisinden bazı seçmeler yapacağım. Şimdi şunu biliyoruz. Genel olarak aslında bu hermetik felsefenin de bir konusu ve bu şekilde yaratım sürecinin bu şekilde olduğunu da söylemiş oluyor. Bizler düşüncemize soktuğumuz şeyleri hayatımıza çekiyoruz, malzeme olarak topluyoruz. Bu basitçe şu anlama gelmiyor. Düşündüğüm şey hemen olur. İşte o yüzden de insanlar para, aşk gibi, sevgi gibi konularda hemen düşüncelerimi buraya sevk edeyim. Sanki hemen ertesi gün bunlar gerçekleşecekmiş gibi bir kalıp var. Aslında bundan bahsetmiyoruz ama neticede karma prensibi içerisinde de bugünkü düşüncelerimiz yarının altyapısını hazırlamış oluyor. Ben bugün neye zihnime odaklarsam bu benim gelecekte irademi zorlayacak olan, irade sınavı vermeme sebep olacak konuları önüme getirecek. Bu yüzden de bizler nasıl bir insan olmak, nasıl bir varlık olmak istiyorsak daha doğrusu kendimize ona uygun duygu ve düşünceleri çekme ihtiyacına da sahibiz. Ama genelde tabii ki olumsuz duygulara daha çok yatkınız ya da olumsuz duyguların oluşturacağı kişilik profillerine daha yatkın oluyoruz. Çünkü genelde insanın bir üst kademeye geçmekle alakalı çabası biraz zayıf kalıyor. Bir de spiritüel alemde, spiritüel çalışmalarda hemen sonuca varmak mümkün değildir. Bunu fiziksel aleme indirebilmek için çok fazla çaba, sabır, enerji, birçok şeyin disipline edilmesi de gerekecektir. Element dizilimine baktığınız zaman ateş, hava, su, toprak olarak sıralandığından da ötürü bir şeyi materyalize etmek, hayatımızın parçası haline getirmek için buna emek harcamamız ve gerçekten zamanı etkin kullanmamız önemli. Bu yüzden de Üstad öncelikle aslında hangi düşünce formlarında olmamız gerektiğinden de bahsetmeye çalışıyor. Bu düşünce formlarının ne olduğunu tabii açıklamıyor. Bunlarla alakalı yazılmış kitaplar da var. Düşünce formlarımızın işte bizim kendi realitemizi oluşturacak bir malzeme olduğunu da söylemek mümkün. Bu yüzden de astrolojik olarak Merkür ve Mars arasında hatırı sayılır bir yakınlık var, ilişki var. Bunu daha sonra belki karma videoları çektiğimiz zaman da parça parça açıklayacağım. Bunlar karma derslerimizin de konusu.
Ama burada şunu atıfta bulunacağız. Bir kere bizim atalarımızdan da devrolmuş olan, bu yaşam planında kendimizin de bizzat inşa etmiş olduğu birçok manevi kiri var. Ve manevi açıdan da bu atıkların aslında toplandığı yer Plüto gezegeninin bulunduğu yer. Ve doğum haritamızda Plüto'muzun bulunduğu yerde zaten arıtılmaya ihtiyaç duyduğumuz bütün o eterik, manevi tıkanmışlıkların, kirlerin toplandığı bir yer. Diyeceksiniz ki niye böyle bir kir var? Çünkü tüm secere aslında yaratımdan başlayarak insanoğlunun gelmiş olduğu dualite prensibinden dolayı insan daima bir tarafa doğru eğilim göstererek taşkınlık yapmaya çalışmıştır. Farkında olmadan, bunu çoğumuz zaten farkında olmadan yapıyoruz. Bir konuya eğilim göstermek, dengeyi bozmak, tahterevalli'nin sürekli bir tarafına bir öteki tarafına gitmek gibi düşünün. Bu yüzden de Plüton'un bulunduğu yerde ekstremite içeren, sınırları zorlamış olan, sınırın ötesine geçmiş olan, şartları fazla zorlamış olduğumuz, hakkımızdan fazlasını doldurmaya çalıştığımız enerji olarak bir alan var. Bu yüzden de tam tersi yönde çalışan bir etkisi var. Boşaltmaya çalışan bir etkisi var. Medikal astrolojide çünkü bu bölge kalın bağırsaklı atıkların toplanmış olduğu bir yer. Demek ki aslında sindirilmiş olan, içinden enerjisi alınmış olan bir şeyin dışarıya atılmasından bahsediyoruz. Ama ben buna çok sık örnek veriyorum. Bir önceki videoda da söylemişimdir. Plüto aynı zamanda bu gübre enerjisini de göstermiş oluyor. Bir varlık için atık olan şey başka bir canlı için besin haline dönebiliyor. İşte koyun gübresinin bitkilere can vermesi örneğinde olabileceği gibi. O yüzden ama tabii sonuçta bu artık bünyemizden çıkmaya ihtiyaç duyduğumuz bir konu olduğu için bizim için artık fayda sağlamayan bir noktaya gelmiş durumda. Ve güneşle de biliyorsunuz biz enerji almaya ihtiyaç duyuyoruz. Sonuçta tıbbi olarak doktorlar bize D vitamini sentezi yapabilmek için güneşe çıkmamız gerektiğinden bahsediyor. Dolayısıyla bizim psikolojik olarak da doğum haritamızdaki güneş aslında bu yaşam enerjisini sağlayacağımız, bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek olan temel ışığımızdan bahsediyoruz. O yüzden de yenilenme, yani gönderildikten sonra, dışarıya atıldıktan sonra kendimizi tekrar rejenere etmek için kullanacağımız enerji de aslında güneşten gelmiş oluyor. Bu yüzden Güneş ve Plüto doğum haritasında ve transitteki etkileşimleri oldukça önemli. Biz çünkü her gün o güneş enerjisini almaya ihtiyaç duyuyoruz ve her an aslında arıttığımız, aslında Plüto aynı zamanda geri dönüşüme maruz kalan, geri döndürülebilir bir enerjiyi de gösteriyor ama neticede önce bünyeden çıkmaya da ihtiyacı var. Bir şeyin geri döndürülebilmesi için önce atık bölümüne gitmesi gerekiyor. Onun gibi düşünün. O yüzden de Üstadın bu söylediğinden yola çıkarak duygularımızı, düşüncelerimizi, kalp, irade, zihin, bu üçlemeyi sürekli anlatıyoruz. Bu temiz olmadığı sürece, arıtılmadığı sürece buradaki kuvvetler rafine olmadığı sürece, dingin olmadığı sürece, dengede olmadığı sürece attığımız adımlardan da verimli bir sonuç beklememiz imkansız zaten. En basitinden bunu hep Mars üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Artık Mars eğitiminde de, derslerde de her hafta sürekli konuşa konuşa da bir şeyi çok tekrar ediyorsak demek ki burada dikkat edilmesi gereken bir konu var demektir. İrademiz rapta zapta alınmadığı sürece arzumuzun yönü, Mars'ın yönü her zaman duygulardan ya da çarpık düşüncelerden beslenmek durumunda kalacaktır. Çünkü her birimizin anı bankasında olumlu olumsuz birçok veri var, birçok fotoğraf var. Bizi terk edenler, yarı yolda bırakanlar, üzenler, canımızı sıkanlar, bizi yok sayanlar, üstümüze basıp geçenler, hakaret edenler, yargılayanlar. Çocukluğumuzdan beri düşünsenize, bu ailenizden başlayıp sosyal en büyük çevrenize varana kadar küçüklükten başlayıp arkadaşlarınızdan, işte iş yerinizdeki arkadaşlarınızdan, ilişkilerinizden, yakın ya da uzak ilişkilerinizden başlayarak düşünün bunu. Birçok ilişkide hırpalanmış durumdayız ya da bazılarımız da ya da bazılarımız hırpalamış durumda başkalarını. O yüzden de bunların hepsi aslında maruz kaldığımızda bizde çarpık arzulara ve motivasyonlara sebep oluyor. Biz de başkalarına zaten böyle yansıdığımızda kendi yönümüzde şaşırmış oluyoruz. Onların da yönünü bozmuş oluyoruz. Onlar için de biz bir imtihan vesilesi olmuş oluyoruz. O yüzden de işte tüm bu çarpık duyguların, bu çarpık düşüncelerin temizlenmeye ihtiyacı var. İşte Plüto süreci aslında hayatımızda bunları alıp götürmek için de var. O yüzden astrolojik bir dille konuşmak gerekirse haritanızdaki Plütonyen etki ve bireysel gezegenlerinizle bağlantılıysa bu daha da ağır etkiler de yaratır. Ve transitteki Plüton'un dış dünyamızda, çevremizde yaratmış olduğu etkiye baktığımızda da bu da aslında bize benzer bir ders vermeye çalışır. Bunu bela olarak da görmemek lazım. Sonuçta başımıza gelen bütün kaotik olaylar oradaki o kaosun içerisindeki taşkınlığımızı ya da yüksek tepkiselliğimizi dengeleyebilmek için karşımıza çıkan olaylar. Şimdi Plüto eğitimi yapıyordum. Tam onun ortasındayken bu videoyu çekiyorum. Dolayısıyla daha çok oraya odaklanmış durumdayım. Neticede Plüto söz konusu olduğunda, akrep söz konusu olduğunda bu boğadan karşılık aldığı için akrebi çalıştıran bir güç. Persefone ile Hades'in hikayesinde olduğu gibi Demeter kendi kızını sakındı, kimseye yar etmedi ama en sonunda Hades onu kaçırmak durumunda kaldı. Bu yüzden de Plüto'muzun aktif olarak çalıştığı yer, haritamızda bulunduğu yer aslında tam karşısındaki bir noktanın çok fazla üstüne titrenmesinden, önemsenmesinden, orayı çok fazla sahiplenmemizden kaynaklanan bir karşıt güce atıfta bulunmak için ortaya çıkan etki diyebiliriz. O yüzden de işte hayatımızda bazen insanlar bizi, bunu Satürnyen bir ilkenin ötesine düşünün. Satürn ve Plüto arasında Bazı noktalarda birleşim demeyeyim ama benzer temalar etrafında dolandıkları konular var. Şu an çok dağıtmamak için girmeyeceğim konuyu ama neticede bizler gerçekten sürekli sınanıyoruz. Her türlü olayla. İşte arkadaşımızla aramız bozuluyor, sevdiğimiz insanlarla bazen aramız bozuluyor. İşler bazen istediğimiz gibi gitmiyor. Çünkü bizim isteklerimizin arkasında da her zaman çok dengeli bir niyet, çok dengeli bir düşünce ya da duygu dünyası yok. Zanlar üzerinden genelde hareket ettiğimiz için de olayları da bu zanlar üzerinden yargılama eğilimindeyiz. İyi ve kötü tanımları yapmamızın sebebi çoğu olaya bu şekilde. Halbuki herkesin de bir ajandası var. Ama işte insanlar verdikleri sözleri tutamıyorlar. İşte tutsalar bile sonradan yarı yoldan geri dönüyorlar. Biz her seferinde bir yerde tıkanıklık yaşamaya mahkummuşuz gibi hissediyoruz. Bazılarımızın hayatı çok daha trajik. Bazı haritalar gerçekten çok zorlayıcı çalışıyor. Bu anlamda da herkeste aynı etkiyi görmek mümkün değil. Ama neticede ne kadar zorluyor olsa da bazı haritaları benzer bir karmik ilkeyi devreye sokmak için, onları hafifletebilmek için, onları tıkandıkları yerden çıkartabilmek için, resmen tıkanmış bir boruyu açmaya çalışmak gibi aslında Pluto bizim o ekstremite yarattığımız durumu dengeleyebilmek için bizi o kaosun içerisine sokmak durumunda kalabiliyor. Bu yüzden de peki bunun formülü ne? Tabii ki haritanın tamamını okumak durumundayız. Yani güneşimiz bize nasıl bir misyon vermiş, ay düğümlerimizde hangi bilinç durumumuzu dengelememiz gerekiyor, ay burcumuzda nasıl bir zan yaratıyoruz, bizim anı bankamızda neler var ki Plüton'un içerisinde çok yoğun da bir ay enerjisi de var. Çünkü o çok çok uzun yıllar, düşünsenize 248 yıl tur atan bir gezegenden bahsediyoruz. Doğum öncesi süreçte yaklaşık 124 yıllık bir anı başlangıcı olan bir serüvenden de bahsediyoruz Plüto'yu anlattığımızda. O yüzden de oraya çok fazla ata karmasından gelen fotoğraf içeriye girdiği için de tam bir yığına dönüşmüş durumda. O yüzden de Plüto'nun başlangıçtaki etkisini, itkisini anlayabilmek, onun sebebini doğrudan okumak gerçekten çok zor. Bireysel bir gezegenle etkileşime de girmiyorsa. Girse bile bahsettiğimiz zaman ölçüsünden dolayı gerçekten bunu açıklayabilmek, anlayabilmek sanıldığı kadar kolay olmayabiliyor. Bazı regresyon terapilerinde ya da hipnoz terapilerinde belki bunları açığa çıkartmaya çalışan arkadaşlarımız ya da o mesleği yapan arkadaşlarımız var. Ama doğrudan direkt natala baktığınızda bunu görmeniz zor. O yüzden de karma için kullandığımız başka harita tipleri de var. Onlar üzerinden de bakarak bu ilişkiyi çözmeye çalışıyoruz. O Plüto'yu yaratan sebepleri karma haritası üzerinden de, hermetik haritalar üzerinden de görmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Özetle Demek ki bir yandan bu eterik kirlerimizden arınabilmek için Plütomuzun bu arıtma işlemine izin vermemiz gerekiyor. Diğer yandan da güneşimizi doğru şekilde yaşamayı öğrenerek, güneş burcumuzla barışarak ve onu artık bu popüler astrolojinin malzeme etmiş olduğu biraz kaba dilden çıkartarak onu daha spiritüel, daha tinsel olarak okumayı da öğrenmemiz gerekiyor diyelim ve başka bir videoda görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.